12 bebeğin ölümüne neden olan ve savcıyı bile tehdit eden Yenidoğan çetesiyle ilgili yeni gelişmelere bakalım şimdi efendim. Çete üyelerinin telefon konuşmaları ortaya çıktı. Fezlekeye giren o kayıtlarda sözde sağlıkçıların aralarındaki diyalog kan dondurucuydu. Çete üyeleri birbirlerine yoğun bakımdaki bebeği öldür talimatı bile vermiş. İşte polis dinlemesine takılan o konuşmalar.
Yeni doğan bebekleri hedef alan çetenin telefon konuşmaları dinlemeye takıldı. O dinlemelerde çete üyesi sağlıkçıların bebeği öldür talimatı bile vardı.
Bebekleri öldürürsen tehdit ettiniz mi?
Türkiye'yi sarsan skandalın fezlekesi tamamlandı. Tam 1398 sayfa. Her satırı, her sayfası kan donduruyor. Fezlekede çetenin yeni doğan sağlıklı bebekleri yoğun bakıma yatırarak SGK'dan para aldığı belirtildi. Bu organizasyonu yapan çete polis tarafından günlerce dinlendi. Kendilerine sağlıkçı diyen o iki kişinin arasında geçen konuşma tam anlamıyla skandal. Polis dinlemesine takılan o diyalogda çocuğu öldür talimatı geliyor.
Mehtap, çocuğu öldür. 50 satürasyonlu çocuk mu olur?
Ya öldüreceğim de öldürsem de bir dert biliyorsun yani.
Fezleke'de hemşireler arasında yapılan bir konuşmada örgütün yeni anne baba olan kişileri nasıl yanılttığını gözler önüne serdi.
Bu sevk olacak hastayla ilgili var mı?
Konuştum anasıyla babaannesiyle.
Ödeme için mi? Sen hocayla kesinleştirdin mi? Kesin mi yani?
Bugün bizim paramız yatsın en azından. Kendi paramız yatsın, onu kurtaralım. 150 bin fiyat çekeceğim. Uygun mudur?
Konuşmanın devamı ise insanlıktan nasıl çıktıklarının kanıtı. Çocuklarının sağlığı için servetlerini dökmeye hazır olan ailelerden alacakları o parayla alem yapmayı planlıyorlar.
Hasta çok dayanmaz, haberin olsun. Kötüleşmiş, kaymış yine.
Doğukan, sen çocuğu bugün yaşat, tamam mı? Gidip babayla anayla görüşeceğim. Şimdi bugün parayı alacağım. Kanka bugün bir alem yaparız. O parayı bir kurtarayım.
Bu konuşmaları yapan şüphelilerin para hareketleri de incelendi. Çete lideri Doktor Fırat Sarı'nın şirketinden hesaplarına binlerce lira gönderildiği tek tek kayıtlara girdi.